İzleyiciler, bu akşam Elazığspor'da flash gelişmeler yaşanmıştı ve akşam saatlerinde Gökhan Emre Eciksin ile Ali Zorlu imza atmışlardı ve o e, bu akşamki canlı yayınımızda bir söz vermiştik değerli izleyicilerimize ve e, imkanlarımız el verdiği takdirde fa, e, Faubert'i siz değerli izleyicilerimize e, taşıyacak, taşıyacağız demiştik ve biz sözümüzü tuttuk kanal olarak e, Rixos Otel'de Ankara'dan şu anda canlı yayındayız üç G teknolojisiyle ve Faubert, Elazığsporlu taraftarların merakla beklediği Faubert şu an yanımızda. E, merhaba Faubert. Evet, hemen e, tercümanı e, aynı zamanda menajeri Serdar Bey yanımızda. E, uzun bir e, transfer görüşmesi oldu. Bir sağlık kontrolünden geçti ve e, inşallah Allah kısmet ederse yarın da imza atacak Elazığspor'a.
Et en fait, il dit que voilà, les supporters de Elazığspor, ils attendaient patiemment et ils étaient pas sûrs que est-ce que tu venais ou tu venais pas. Depuis une semaine, ça traînait le, le dossier. Et puis voilà, maintenant, euh, tu es devenu le joueur de Elazığspor. Tu as fait visite médicale et normalement, demain, tu vas signer le contrat.
Ouais, normalement demain je dois signer le contrat.
Normalde yarın, normalde yarın imzamı atacağım.
C'est vrai que c'est vrai que ouais, là ça met, on a on a discuté, on a mis du temps, mais on a on a réussi à trouver un accord et maintenant euh, voilà, il manque plus que, que la signature et normalement après je suis un joueur de Elazığspor.
Evet doğru, biraz zaman aldı çünkü görüşmeler ne e, fiyat olarak şey olarak biraz da e, araştırmama göre şimdilik buradayım.
Evet. E, Faubert, e, tekrar <laughs> ben sizinle yardım isteyeceğim. E, Elazığspor'u daha önceden biliyor muydu, tanıyor muydu Türkiye'yi? E, biz e, Faubert hakkında yaptığımız araştırmalarda e, geçtiğimiz yıllarda Bordeaux forması giymişti Faubert ve Galatasaray'a karşı forma giymişti ve Galatasaray'da bir de gol atmıştı Fransa'da oynanan maçta. Türkiye hakkında neler biliyordu? Neler söylersin?
Il dit, est-ce que tu t'es pris des renseignements à Elazığspor? Est-ce que tu connais le, le, le club? Et puis il a dit que euh, comme équipe turque, tu as joué contre Galatasaray et tu as marqué un but là-bas en France, je crois.
Non, j'ai pas pris de renseignements, mais bon, c'est, je connais, on, on, on connaît en France la, la Super League et, et on sait que c'est un championnat attractif avec des équipes, euh, avec des équipes qui, qui tournent bien. Donc voilà, moi j'ai, euh, c'est un club qui m'a voulu. Et puis, euh, et puis voilà, ça va me permettre de, de connaître un nouveau championnat et, euh, et de voir ce que je peux donner dans ce championnat.
Şimdilik e, Fransa'da herkes biliyor ki Süper Lig'i. Ben tabii ki araştırmadım. E, Süper Lig iyi bir lig. Onun için e, tercihimi Süper Lig'e gelmekle ve yeni bir challenge, yani yeni bir lige e, şey yapmak için geldim.
Evet. E, tabii Serdar Bey, siz e, aynı zamanda Herve Tum'un da menajerliğini yapıyorsunuz. E, geçtiğimiz günlerde de Elazığ'a gelmiştiniz ve Herve Tum'la sözleşme imzalamıştı Elazığspor. E, Faubert baktığımız zaman e, background'u çok iyi olan bir isim. Real Madrid forması giyen de bir isim. Ve Elazığspor'un şu ana kadar getirmiş olduğu futbolcular içerisinde en fazla ses getiren isim oldu. E, Fransa milli takımında da görev yapan bir isimdi geçmiş e, dönemlerde. E, Elazığspor bu sene birçok transfer yaptı. Elazığspor'un transferlerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Faubert'le dahil olmak üzere.
Il a dit que comme je suis l'agent de Hervé Tum, et là, euh, voilà comme, euh, comment ça se fait que tu es, venu là-bas, à Elazığ, parce que tu as quand même un grand C V. Et puis il a dit que tu, tu dois, comment tu, tu dois faire pour, euh, voilà.
Non, c'est un club, le club m'a contacté, on a, on a discuté et quand euh, j'ai vu l'intérêt du club, que le club me voulait vraiment, on a pu voir comment ils m'ont reçu. C'est vrai que voilà, c'est un club qui me voulait vraiment. Donc euh, voilà, j'ai, euh, pour moi c'est un nouveau challenge, c'est un nouveau championnat et j'avais envie de, de connaître autre chose. Et, euh, et donc c'est pour ça que je suis venu ici. Voilà, après c'est, euh, j'arrive ici, je vais découvrir, mais euh, il va falloir que je m'adapte vite, mais ça va. Voilà, je suis vraiment motivé et j'ai envie de, de donner le meilleur de moi-même.
Diyor, tekrar diyor yani araştırmama gerek yok diyor. Ben diyor Süper Lig için geldim diyor. Ve tabii ki çabuk bir adaptasyonum olma, olması lazım diyor. Ama her şeye katlanırım diyor. Ben diyor buraya başarmak için veya ligde e, Elazığspor'u tutmak için buradayım.
Evet. E, biraz daha sözleşmesi hakkında bilgiler verirseniz e, ne kadar bir anlaşma yaptı Elazığspor'la?
Il veut savoir sur ton contrat, est-ce que c'est un contrat de combien de temps?
Normalement, c'est un contrat de trois ans.
Üç yıllık.
üç yıllık bir sözleşme imzalandı.
Evet.
Evet. E, hemen Evet, e, bu arada değerli izleyiciler, gazeteci arkadaşımız Ajans Spor'dan sevgili Hakan Coşkun da e, yayınımızda.
Ben de Faubert'e bir soru sormak
Kendisine bir soru soracak Faubert'e.
Faubert'in e, Elazığspor'a gelirken e, milli takım hedefleri var mı? E, öncelikle milli takımda oynadığını da biliyoruz. Real Madrid e, takımına yükseldiği zaman milli takımda da oynamıştı. Hedefleri var mı? Elazığspor'a gelirken özellikle milli takımda e, oynama hedefi gibi bir hedefi var mı?
Il demande, en arrivant ici, est-ce que tu penses que tu vas re- re- repartir à l'équipe de France? En faisant une bonne saison.
Honnêtement, je pense pas, parce que je connais la mentalité française et, euh, et, euh, et je sais que ça, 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 ça collera pas. Mais moi, je suis pas venu ici pour, euh, pour repartir en équipe de France. Je suis venu ici pour, euh, comme j'ai dit, un nouveau challenge et pour prouver encore que je peux, que je peux montrer euh, certaines choses, même dans un autre championnat. Donc voilà, c'est pour moi, c'est le plus important de réussir avec le club. Après, l'équipe de France, c'est pas ma priorité.
Ben diyor Fransa milli takımına gideceğime net olarak konuşuyorum. İnanmıyorum çünkü Fransız hocaların mantalitesi farklı. Ben buraya yani Elazığspor'a geldiğim için yani Fransa milli takım için değil, takım için geldim. Ben onun için geldim diyor. Yani ben diyor şey gelmedim, Fransa milli takım için gelmedim buraya.
Evet.
Değerli izleyiciler, e, Faubert gerçekten, gerçekten çok sempatik bir e, futbolcu.
Et voilà, c'est ça le programme. Normalement, je rentre en France euh, si tout va bien demain. Bon, je rentre en France demain, je prépare mes valises, je prépare tout. Et, euh, et après, je reviens, ouais, je reviens le deux ou trois juillet euh, pour commencer la préparation et commencer à travailler, euh, à travailler dur euh, pour le club et, euh, et préparer le, le championnat.
Şimdi inşallah yarın imza atarsam, her şey iyi olursa tabii ki Fransa'ya gidip eşyalarımı toparlayacağım ve kampa katılacağım ve çalışmaya başlayacağım.
Evet. E, teknik direktör Sayın Bülent Uygun ve kulüp başkanımız Selçuk Öztürk hakkında neler düşünüyor? Çünkü transferlerinde e, onların da büyük bir etkisi oldu.
Qu'est-ce que tu penses de le coach Bülent Uygun et le président Selçuk?
J'ai parlé, ouais, j'ai parlé au coach. Le coach euh, m'a fait une très bonne impression. C'est un, c'est un coach qui sait ce qu'il veut, qui sait comment, qui a, c'est rare, mais qui a compris comment me faire jouer. Il me connaît, donc euh, je pense que que ça, ça m'a, ça m'a aussi, ça m'a donné confiance parce que le coach est, sait, sait comment me faire jouer et le président m'a très bien reçu, très gentil, très amical et c'est vrai que c'est, euh, voilà, ils, ils, ils m'ont, ils m'ont beaucoup respecté et j'apprécie énormément.
İlk önce diyor o hocayla şeyimiz, elektriğimiz iyi oldu. Beni, benim istediğim ve onun istediği sisteme tam benim uygun olduğumu ve e, çok iyi işler yapacağımızı söyledi. Ve artı e, başkanla e, hocamız beni iyi karşıladılar ve dostça e, görüşmelerimizi iyi yaptık.
Evet.
E, Türk futbolunda geçmişte veya günümüzde e, beğendiği e, futboluyla böyle ön plana çıkan bir isim verebilecek mi? Çünkü Türk futbolunda yakından takip eden birisi isim verebilir mi?
Est-ce que tu connais, euh, pour toi, quel est le meilleur joueur turc que, que tu connais? Que, que je sais pas, peut-être où tu as joué ou où tu as joué contre lui ou ce qui, qui t'a impressionné. Euh, et...
Moi, j'aime, comme j'ai dit, j'aime beaucoup Emre, j'aime beaucoup Arda. Et euh,
Emre ve
Arda.
voilà, c'est des joueurs qui sont plus dans le championnat maintenant.
Arda Turan.
C'est des joueurs que, que j'aimais beaucoup, mais euh, non, je connais pas beaucoup de, de joueurs turcs, mais ces deux-là, c'est c'est vraiment de très bons joueurs.
Ben iki ismi tanıyorum ama buradan da ayrıldılar. İkisi de tabii ki şey yaptılar. Geri kalanını tanımıyorum yani. İsim, yani ismi tanımıyorum diyor.
Evet. Ee, Serdar Bey, siz, ben size sormak istiyorum. Ee, Süper Lig'de birçok takımla e, ilişkiniz var. E, şu transfer dönemine baktığımız zaman Elazığspor gerçekten çok ciddi transferler yaptı Selçuk Öztürk başkanlığında. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Elazığspor'un transferlerini ki Herbert Umur'un menajerliğini yapıyorsunuz yine az önce de belirttiğimiz gibi.
Bence Elazığspor akıllı transferler yapıyor. Yani tabii ki hem içeriden olsun hem dışarıdan kariyerli oyuncular almaya her şey yapıyor. Bence Süper Lig'de kalacak.
Bir takım.
Evet. Yani rakiplere oranla yaptığımız transferler e, baktığımız zaman Herve Tum, kaleci İveşa, yine Hırvatistan'dan Spaya ve e, yerli transferlerimiz var. Gökhan Emreciksin, Sezer Badur.
Bence yine büyük takımları zorlayacak yani yani Elazığspor'a karşı Fenerbahçe olsun, Beşiktaş hepsi zorlanacak diyorum yani.
Evet. Ne düşünüyorsunuz? Değerli izleyiciler, e, Hakan Coşkun'a ben yine tekrar dönmek istiyorum. Ajans Spor'dan sevgili Hakan Coşkun, o da Elazığspor'u e, bugün takip etti. E, Hakan Bey, siz nasıl değerlendiriyorsunuz Elazığspor'un transferlerine bakacak olursak? Yerli ve yabancı e, flash transferlere imza attı Elazığspor. Neler söylersiniz?
Öncelikle e, buradan Elazığspor halkına, e, Elazığ halkına ve Elazığspor taraftarlarına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi e, büyük ihtimalle şu an transfer olan futbolcular, e, el, özellikle Faubert, Elazığ'da nasıl karşılanacağını bilmiyor. Çok böyle basit e, görüyor gibi geldi bana. E, Ama iki yıldır Elazığspor çok yakından takip ediyorum. E, iki yıldır da hep üst liglere çıktılar. İnşallah gönlümden geçen e, bu sene özellikle öncelikle ligde kalmaları, ileriki sene için de bir iskelet kadro oluşturmaları. Bugün Faubert'in e, transferi e, aslında e, belki Elazığ çok büyük basında yer buldu ama inanın hani imza atıldıktan sonra Türkiye'de de çok yer bulacaktır. Çünkü çok önemli bir transfer. Dolayısıyla Giresun'dan alınan Ali Zorlu da aynı şekilde genç, atik, çok seri oynayan bir futbolcu. E, yaptığı transferler az önce Serdar Bey'in dediği gibi çok akıllı transferler yapıyor Elazığspor. Evet, Herve Tum ve Bilika'nın e, işte son zamanlarda Bilika'nın da e, büyük ihtimalle geleceği söyleniyor. E, takım olarak iskelet yapı oluşturduklarında ileriye dönük, yani ileriki seneler için bu senelikte kalmaları sene önümüzdeki seneler için çok büyük bir artı olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla çok büyük bir paralar harcamadan, bütçeleri az olduğu için, öncelikle bundan on gün öncesi için işte Elazığspor zor şartlar altında işte maddi sıkıntı yaşıyor dendi. Herkesin ilk düşecek, düşecek diye gözüyle baktığı, şimdiden düşecek diye gözüyle baktığı e, bir takım halindeydi ama şu anda yapılan transferler tamamen e, yerinde, nokta atışıyla yapılmış transferler. E, hem Serdar Bey olsun, hem Selçuk Bey olsun, e, hem Sayın Bülent Uygun olsun, e, çok nokta transferleriyle e, takıma katkı sağladılar. E, ben inanıyorum ki e, Elazığspor ligde kalacak e, ve özellikle doğudan, hani batıdan doğuya bakışı çok değiştirecek Elazığspor. Hem e, burada sadece Elazığspor değil, Elazığspor Süper Lig'de e, Doğu'nun tek takımı. Aynı zamanda şimdi Bankasya'da Şanlıurfa Spor geldi. Artık sporda birçok şey değişecek düşüncesindeyim.
Yani bugün buradaydık. Çok hareketli saatler yaşandı Elazığspor'da ve az önce Serdar Bey'in söylediği gibi, yine Hakan Bey'in söylediği gibi gerçekten Elazığspor'da çok fazla böyle maddi açıdan bir para harcanmadan transferler yapılıyor, itinayla yapılıyor ve çok önemli isimler geliyor. İşte E, Herve Tum olsun, e, Faubert olsun. Önemli isimler bunlar. Yine Iveşi olsun. E, biz taraftarlarımıza buradan müjde de verelim. Yabancı transferi burada da sınırlı kalmayacak.
Evet, devam edecek imzalar.
Daha yabancı transferler de var, imzalar da var. E, hayırlısı diyelim. E, Elazığspor bence şu anda e, transferlerde nokta transferler yapıyor ve iyi yolda diye düşünüyorum.
Evet. Değerli izleyiciler, gerçekten bugün çok yoğun bir tempo vardı. Ankara'da tam bir transfer koşuşturmacası vardı. Biz de Kanal E Spor ekibi olarak sevgili Mustafa Gür ve sevgili Metehan Yurt ile birlikte çok yoğun bir tempoda bu görüşmelere şahitlik ettik. Gerek Faubert'in sağlık kontrolünden geçme esnasında, gerek daha sonrasında e, otelin ismini unuttum, e, Swiss Otel'deki görüşmelerde e, biz o yoğunluğa şahit olduk ve Kanal E Spor ekibi olarak e, büyük bir özveriyle bu görüntüleri size aktarmak e, istedik. üç G teknolojisiyle e, Elazığ Sporlu taraftarlar ilk kez Kanal E farkıyla e, özellikle Faubert e, röportajımızı izlediler ve yine e, akşam saatlerinde Gökhan Emreciksin ile Ali Zorlu'nun imza e, törenlerini siz değerli izleyicilerimize izlettirdik. İnşallah e, bu imzalar e, biz burada kaldığımız sürece devam edecek. E, Mustafa'nın da belirttiği gibi e, yarın e, bir aksilik olmazsa Faubert imzalayacak ki hemen menajerine tekrar dönmek istiyorum Serdar Bey'e. Serdar Bey, e, transferde büyük bir aşama kat edildi e, diye düşünüyoruz. İş artık imzaya kaldı ve e, Elazığ Sporlu taraftarlar da artık e, sabırsızlıkla bekliyorlar Faubert'in imza atmasını. Transferindeki son durumu hemen sizden sormak istiyorum ben.
Normalde prensipte anlaşıldı. Sadece Elazığspor'un avukatı yarın gelip ve tabii ki biz de kontratı son kez bir bakıp ondan sonra Allah izin verirse saat birde imza atacağız.
Evet.
İnşallah iki tarafa da hayırlı olur.
Artık yani Faubert e, Elazığ Spor'da diyebilir miyiz?
İmza atmasa bile, yani şimdilik imza atmadı ama şimdiden de Elazığspor'da diyebiliriz. Yarın tabii ki imzayı atınca daha garanti oluyor ama şimdilik Elazığspor'da.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz size. Faubert son olarak neler söyler?
Je veux dire un dernier mot.
Euh, Teşekkür à Kanal E.
Evet. Televizyonumuza da bir teşekkür geldi Faubert'ten. E, Şampiyon Elazığspor'da demiştin. <laughs> Evet.
Championnat des sports, si.
Çok teşekkür ediyoruz Faubert'e.
Ben de teşekkür ediyorum bütün e, ekip olsun. Hakan Bey, Mustafa Bey, Ceyhun Bey'e.
Mustafa Bey, Ceyhun. Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Ee, çok sağ olun. İnşallah yarın e, tekrar imza töreninde burada olacağız.
İnşallah.
Evet. Çok sağ olun.